Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 24 Mart 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Şöyle gündemin başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Almanya'da önemli bir grev var. Hayat durma noktasına gelecek. Tabii diğer önemli bir nokta ise Fransa'da. Fransa adeta bir yangın yerine dönmüş durumda. Emeklilik protestoları, emeklilik yaşının artırılmasına karşı protestolar sürüyor. Bu iki konunun detaylarını paylaşacağız. Diğer önemli bir nokta ise tabii Türkiye 14 Mayıs'ta seçimlere gidiyor. YSK yurt dışındaki seçim noktalarının artırıldığını açıkladı. Peki hangi şehirlere sandıklar kurulacak? Onun detaylarını da paylaşacağız. Diğer bir nokta ise Almanya ile ilgili. Almanya'da kira yardımı alanların sayısı 2023 başı itibariyle geçen yıla oranla 3 kat arttı. Peki kira yardımından faydalanmak için neler yapmak gerekir? Bu konunun detaylarına da bakacağız. Yine son olarak Almanya'daki konut fiyatları ile ilgili milli vatandaşı sevindirecek bir gelişme var. Bu konunun detayları da haber bültenimizde. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da sendikalar ulaşım sektöründeki yüz binlerce kamu çalışanını iş bırakmaya çağırdı. Pazartesi günü ülke genelinde ulaşımın felç olması bekleniyor. Öte yandan havalimanlarında yaşanan grev nedeniyle de birçok uçuş iptal edilecek.
Almanya'nın en büyük sendikalarından Birleşmiş Hizmet Sektörü Sendikası Verdi ile Demiryolu Çalışanları Sendikası yüksek enflasyona karşı daha iyi ücrete zorlamak için ulaştırma sektöründe çalışanları 27 Mart'ta bir günlük toplu uyarı grevine gitmeye çağırdı. Yapılan açıklamada toplu taşıma ve havalimanları da dahil olmak üzere işverenlerle daha iyi ücret için kampanyanın bir parçası olarak 26 Mart Pazar gece yarısından 27 Mart Pazartesi günü tüm gün greve gitme çağrısı yapıldığı belirtildi. Verdi Sendikası Almanya'da alışılmışın dışında yüksek enflasyonun etkilerine karşı çalışanlara %10,5 veya en az 500 euro ücret artışı istiyor. Demiryolu Çalışanları Sendikası ise çalışanların ücretlerine %12 zam veya ayda en az 650 euro daha fazla talep ediyor. Sendikaların ülke çapında geniş çaplı bir uyarı grevinin 27 Mart'ta toplu taşımanın büyük bir bölümünü etkilemesi bekleniyor. Grevden uzun mesafeli, bölgesel ve yerel ulaşımın yanı sıra havaalanları ve otoyol şirketleri de etkilenecek.
Alman demiryolu şirketi Deutsche Bahn söz konusu grev nedeniyle 27 Mart'ta tüm demiryolu operasyonlarında büyük bozulmalar beklediğini bildirdi. Öte yandan Almanya'da Münih ve Hamburg havalimanlarında çalışan personelin uyarı grevleri nedeniyle uçuşlarda gecikme ve aksamaların yaşandığı bildirildi. Yaşanan grevler nedeniyle Türk Hava Yolları da 26 Mart Pazar günü Münih'e yapacağı tüm seferleri iptal etti.
Türkiye 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri için sandık başına gidiyor. Yüksek Seçim Kurulu da yurt dışında yaşayan seçmen yoğunluğunu dikkate alarak 25 yerleşim noktasına daha ek sandık kurulacağını açıkladı. Böylece Almanya'da seçim nokta sayısı 26 oldu. Peki hangi şehirlere sandık kurulacak? Detaylar haberimizde.
Yüksek Seçim Kurulu yurt dışındaki seçmenlerin sandıklara erişimlerinin kolaylaştırılması amacıyla 75 ülke ve 156 temsilciliğe ilaveten vatandaşların yoğun bulundukları 9 ülkedeki 25 yerleşim yerinde de sandık kurulmasını kararlaştırdı. YSK'nın kararı uyarınca Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçiminde Almanya'nın 12 kentinde daha sandık kurulacak. YSK'nın ilk kararında Almanya'daki 14 başkonsoloslukta veya başkonsoloslukların kiraladığı noktalarda sandık kurulmasına karar verilmişti. YSK son kararında Almanya'da Aachen, Bielefeld, Bremen, Fulda, Limburg, Mannheim, Saarbrücken, Dortmund, Siegen, Ulm, Regensburg ve Kiel'de sandık kurulmasını kararlaştırdı. Böylece sandık kurulacak il sayısı 26'ya yükseldi. Sandıkların kurulacağı yeni listeye göre Avusturya'da Viyana, Salzburg ve Bregenz'e ek olarak Innsbruck, Linz ve Graz eklendi. Belçika'da Anvers ve Brüksel'e Hasselt, Danimarka'da Kopenhag'a Aarhus, Hollanda'da Rotterdam, Amsterdam'a Deventer, Eindhoven, Fransa'da Paris, Strasbourg, Lyon, Marsilya, Nantes, Bordeaux'a Orleans, Mulhouse ve Clermont-Ferrand eklendi. İngiltere'ye ise Leicester eklemesi yapıldı.
Fransa'da hükümetin emeklilik yaşını 64'e çıkarmak istemesi sonrası başlayan protestolar 10. gününde de artarak sürüyor. Dün ve bugün ülke genelinde protestolar vardı. Yaşanan olaylarda yüzlerce kişi yaralanırken polisler arasında da yaralananların sayısı artıyor. Öte yandan göstericiler dün Bordeaux'da belediye binasını ateşe verdi.
Fransa'da emeklilik yaşının 64'e yükseltilmesine karşı başlayan protestolar 10. gününde de sürüyor. Cuma günü ülke çapında 300'e yakın noktada protesto gösterileri düzenlendi.
Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, 450'den fazla göstericinin gözaltına alındığını, 441 polis memurunun da yaralandığını açıkladı. Polis göstericileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullanırken protestolarda çok sayıda çöp konteyneri da ateşe verildi. Reuters, Fransa'daki protestolarda son yılların en ağır sokak şiddetine rastladığını belirterek Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un krizi çözmek üzere bir yol bulması için baskı altında olduğu bildirildi. Öte yandan eyleme itfaiye memurlarının da katıldığı kaydedildi. Paris'teki itfaiye memurları başından beri eyleme katıldıklarını ve Macron emeklilik reformunu geri çekene kadar da katılımlarını sürdüreceklerini söyledi. Paris'te temizlik işçileri 6 Mart'ta başlattıkları grevi pazartesi gününe kadar sürdürme kararı aldı. Yasanın önünde engel kalmaması sonrası sokak protestoları yoğunlaşarak devam ediyor. Nantes kentinde polis göstericilere göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Rennes'te ise güvenlik güçleri kalabalığı dağıtmak için protestoculara tazikli suyla müdahale etti. Marsilya ve Nice'da da binlerce kişi protesto yürüyüşü düzenledi. Protestolarda Bordeaux kentinde belediye binası ateşe verildi. İngiltere Kralı 3. Charles'ın da pazar günü başlayacak Fransa gezisini ertelediği öğrenildi.
Almanya'da kira yardımı ile ilgili 2023'ün başında gerçekleştirilen reform sonrasında yardımı alma şartları kolaylaştırılmış, yardım miktarı da artırılmıştı. Açıklanan son verilere göre Almanya'da kira yardımına başvuranların sayısı geçen yıla göre 3 kat arttı. Peki kira yardımından kimler faydalanabiliyor? Detaylar haberimizde.
Almanya'da 2023 yılı itibariyle konut yardımı yeniden düzenlenirken yeni değişiklikle bu yardıma başvuranların sayısında da büyük artış yaşanıyor. 2023 yılında bir önceki yıla göre konut yardımı alanların sayısının da 3 kat arttığı açıklandı. Yeni başvuranların %60'ının dosyası onaylanırken %40'ının ise kira yardımı alma hakkının olmadığı belirlendi. Ancak yardıma başvurularda dosyaların incelenme süresinin çalışan eksikliği ve bürokratik işlemler nedeniyle uzadığı kaydedilirken halen bu yıl başında yapılan başvuruların önemli bir bölümünün cevaplanmadığı aktarıldı. Konut yardımından az gelirli kişilerle aileler faydalanabiliyor. Kira yardımının miktarı kişinin ya da ailenin geliri ve evin kirasına veya müstakil ise masraflarına göre değişebiliyor. Kira yardımı kalınan evde kaç kişinin kaldığı, haneye giren toplam aylık geliri ve kira miktarına bakılarak tespit ediliyor.
Ortalama kira yardımı ise yeni yılla birlikte 370 Euro'ya yükselmişti. Gelirinin yaklaşık %40'ı kira parasına gidenlerin konut yardımı alma hakkı elde ettiği belirtiliyor. Bu oran 2022'de ise %50 olarak belirlenmişti.
Almanya'da konut fiyatları 2022'nin son çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %3.6 geriledi. Böylece Almanya'da konut fiyatlarında 12 yıl aradan sonra ilk kez düşüş tespit edilmiş oldu.
Almanya Federal İstatistik Ofisi konut fiyatlarına ilişkin 2022'nin son çeyrek verilerini açıkladı. Buna göre Almanya'da konut fiyatları geçen yılın Ekim-Aralık döneminde 2021'in aynı dönemine göre %3,6 düştü. Böylece son çeyrekte ülkede konut fiyatlarında %0,5'lik düşüşün olduğu 2010'un son çeyreğinden bu yana ilk kez düşüş görüldü. 2008 finansal kriz öncesi 2007 yılının ilk çeyreğinde ise konut fiyatları %3,8'le sert düşmüştü. Almanya Federal İstatistik Ofis açıklamasında düşüşün nedeni olarak alışılmışın dışında yüksek enflasyon ve artan finansman maliyetleri gösterildi. Ülkede konut fiyatları 2022 yılı genelinde de ilk 3 çeyrekte büyüme devam ettiği için ortalama %5,3 arttı. Konut fiyatları 2021'de ise ortalama %11,5 artarak kayıtların tutulmaya başladığı 2000'den bu yana en güçlü artışı kaydetmişti. Öte yandan Almanya Merkez Bankası Bundesbank uzun süredir Alman emlak piyasasında artan tehlikelere karşı uyarıda bulunuyordu. Bundesbank'a göre konut fiyatlarındaki aşırı değerleme geçen yılda devam etti. Bankaya göre şehirlerde 2022'deki ev fiyatları hala makul seviyenin %25 ila 40 üzerinde bulunuyor. Bu arada yüksek enerji fiyatları ve kira artışları nedeniyle halkın yarısının kirada oturduğu Almanya'da büyük şehirlerde yaşayan ailelerin konut ve ısınma için yaptıkları harcamalar aylık gelirlerinin %50'sini geçiyor.
Dünya genelinde Müslüman alemi dün Ramazan ayının ilk orucunu tutma ve ilk iftarını açma coşkusunu yaşadı. Evlerde sofralar kuruldu, aileler bir araya geldi. Küçük büyük herkes iftar sofrasında bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadı. Ancak bu mutluluk 6 Şubat'ta asrın felaketinin yaşandığı deprem bölgelerinde biraz buruk yaşandı. Evleri yıkılan, sevdiklerini kaybeden depremzedeler iftar çadırlarında bir araya geldi. Kurulan Ramazan çadırlarında bir nebze de olsa birlikte iftar açmanın mutluluğunu yaşadılar. Tabii depremin ilk gününden beri bölgede faaliyetlerini yürüten İslam Toplumu Milli Görüş ve İnsani Yardım Kuruluşu Hasene, Ramazan ayında da hizmetlerini sürdürüyor. Hasene'nin deprem bölgesinde kurduğu iftar çadırlarında binlerce kişi iftarını açarken teravih namazları ise kurulan özel mescitlerde kılınıyor. Öte yandan kurulan Ramazan çadırlarında da çocuklara yönelik hizmetler var.
Hasene Vakfı olarak Maraş'tayız.
Malatya'dayız.
Adıyaman'dayız.
Şu anda Hatay'dayız.
Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası bölgede depremzedeler için yardım faaliyeti yürüten İslam Toplumu Milli Görüş ve İnsani Yardım Kuruluşu Hasene, Ramazan ayında da vatandaşların tüm ihtiyaçlarının karşılanması adına faaliyetlerini yürütüyor. Hasene, İslam Toplumu Milli Görüş Koordinesi ile Türkiye'deki deprem bölgesinde Ramazan çadırları kurdu. Çadırlarda iftar veriliyor, namazlar kılınıyor ve çocuklar için çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Hatay Hasene İftar Çadırı'nda 800 ila 1000 kişi arasında yemek ikramı yapılıyor.
Şu anda Hatay'dayız. Hatay'da depremden etkilenen binlerce kardeşimize sizlerin bağışlarıyla iftar yemeği sunmaktayız. Ve yapmış olduğumuz çalışmalardan kısa size bahsetmek istiyorum. Arkamda gördüğünüz üzere iftar çadırımızı hazırlamış bulunmaktayız. Sol tarafımızda mescit ve çocuk etkinlikleriyle alakalı çocuk çadırımız günlük 4 profesyonel çalışanıyla birlikte hizmet sunmakta. Solumuzda da yaklaşık 3 ila 4 bin günlük mobil fırından ekmek çıkmakta.
Hasene, Kahramanmaraş'ta prefabrik bir mescit ve iftar çadırı kurdu.
Ve bizler Hasene Vakfı olarak Maraş'tayız. Maraş'ta iftar çadırının içerisinden sizlere buradan sesleniyoruz. Öncelikle binlerce kardeşimiz bugün burada iftar çadırımızda iftarlarını açmış olacaklar ve iftar sevincini burada bizlerle beraber paylaşmış olacaklar.
Adıyaman'daki Hasene İftar Çadırı büyük bir salon şeklinde dizayn edildi.
Bizler Adıyaman'dayız. Ve 1500-2000 insanımıza, depremzede insanımıza hep birlikte burada sizler adına iftar yemeği veriyoruz. Gerekli organizasyonları tamamladık, hazırladık ve tüm Ramazan boyunca insanımıza burada efendim iftar yemeği vermek için gayret ediyoruz.
Malatya İftar Çadırı'nda ise 1000'den fazla kişiye yemek ikramı yapılıyor.
Malatya'dayız. Malatya Koordinatör Merkezi'ndeyiz. Binlerce mazlum ve mağdurlara burada Hasan adına, gönüldaşlarımızın adına burada iftar veriyoruz.
Öte yandan Hasene'nin Ramazan çadırlarında teravih namazı coşkusu da devam ediyor. İftar sonrası Hasene'nin mescit amaçlı kurduğu çadırlarda toplanan Müslümanlar teravih namazını eda ettiler.
Evet, gerçekten deprem bölgesinde birçok yardıma ihtiyaç var. Depremin ilk gününden beri Hasene o bölgedeydi. Biz de bu yardımı yapanlara da Allah'tan razı olsun diyoruz. Özellikle Ramazan günleri de tabii bu yardımların önemi bir kez daha anlaşılıyor. Bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın pazartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.